Gençlere vergisiz cep telefonu ve bilgisayar müjdesinin ardından fiyat araştırmaları başladı. Seçim sürecinde gündeme gelen vergisiz cep telefonu vaadiyle ilgili açıklama yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan, verilen vaadin hayata geçirileceğini söyledi. Seçim sürecinde gençlere yönelik vaatler arasında olan bir defaya mahsus cep telefonu ve bilgisayar alımında vergi muafiyeti vaadiyle ilgili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan yeni açıklamalar geldi. Seçim sürecinde gençlere verilen vaatlerin hayata geçirilmesi için çalışmaların devam ettiğini söyleyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, gençlere verilen sözlerin tutulacağını belirtti. Bu açıklama sonrasında vergisiz cep telefonu fiyatları ile ilgili araştırmalar da yoğunlaştı. Peki, ÖTV ve KDV2'den vergisinden muaf telefon fiyatları ne kadar? Öğrenciye vergisiz telefon fiyatları kaç TL? Vergisiz iPhone 11, 12, 13, 14 Pro, Pro Max fiyatları ne kadar? İşte tüm merak edilenler. Gençlere vergisiz cep telefonu ve 10 GB bedava internet. Gençlere bir defaya mahsus vergisiz cep telefonu ile 10 GB bedava internet desteği ile ilgili araştırmalar bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan gelen açıklamaların ardından yoğunlaştı. Seçim sürecinde gençlere yönelik verilen tüm vaatleri bir kez daha hatırlatan Cumhurbaşkanı Erdoğan, bu vaatlerin hayata geçirileceğini ve gençlerin hayatının kolaylaştırılacağını söyledi. Gençlere 10 GB bedava internet desteği ile bir defaya mahsus cep telefonu ve bilgisayar alımlarında vergi muafiyeti desteği ile ilgili çalışmalar devam ediyor. Bu açıklamanın ardından vergisiz cep telefonu fiyatları ile ilgili araştırmalar hızlandı. Vergisiz iPhone fiyatları listesi. iPhone 14 Pro Max 128 GB, güncel fiyat 58.999 TL, vergisiz fiyatı 30 TL 98 kuruş. iPhone 14 Pro 128 GB, güncel fiyat 54.999 TL, vergisiz fiyatı 28 TL 986 kuruş. iPhone 13 128 GB, güncel fiyat 35.999 TL, vergisiz fiyatı 20 TL 24 kuruş. iPhone 13 mini 128 GB, güncel fiyat 31.999 TL, vergisiz fiyatı 18 TL 197 kuruş. iPhone SE 64 GB, güncel fiyat 21.999 TL, vergisiz fiyatı 12 TL 576 kuruş. iPhone 12 64 GB, güncel fiyat 31.999 TL, vergisiz fiyatı 17 TL 847 kuruş. Gençlere vergisiz cep telefonu ne zaman? Gençlere yönelik vaatler arasında olan vergisiz cep telefonu desteği bir defaya mahsus olarak uygulamaya alınacak. Öğrencilere bir defaya mahsus cep telefonu ve bilgisayar alımlarında vergi muafiyeti uygulaması için çalışmalar devam ediyor. Henüz uygulamanın başlayacağı tarih ile ilgili kesin bir bilgi yer almıyor. Vergisiz cep telefonu desteğinin başlayacağı tarih ile ilgili resmi bir açıklama geldiğinde detayları sizlerle paylaşacağız.